Merhaba herkese. Bugün sizlere bir yaş ve üzerindeki çocuklarımız için evde hazırlayabileceğiniz harika bir puding tarifi vereceğim. Pudingimiz için malzemelerimi göstermek istiyorum size. Öncelikle burada yarım litre süt kullanacağız. Yarım çay bardağı bal kullanacağız. Yarım muz kullanacağız. iki yemek kaşığı keçi boynuzu unu kullanacağız. bir yemek kaşığı tam buğday unu kullanacağız. bir tatlı kaşığı pirinç unu, bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı da vanilin kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tencereme öncelikle sütümü ekliyorum. Bal ve tereyağı dışındaki tüm malzemelerimi ekleyeceğim şimdi. Tam buğday unu, pirinç unu, keçi boynuzu unu. Daha büyük çocuklarımız için kakao da kullanabilirsiniz ama ben keçi boynuzu ununu tercih ediyorum. Vanilinimi de ekliyorum. Şimdi biraz piştikten sonra içine muzlarımı da koyacağım. Yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Evet, güzelce tüm malzemeleri birbirine yedireceğim. Burada karıştırmayı hiç bırakmıyoruz ki topaklanma olmasın. Çırpıcı da kullanabilirsiniz daha kolay olması açısından. Evet, kıvam alıncaya kadar karıştıracağız. Muzlarımı bu arada ben ezdim. Onları da ekliyorum. Ve hepsini karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pudingimiz kıvam almaya başladı. Biraz daha kaynadıktan sonra ve biraz daha koyulaştıktan sonra altını kapatacağım ve ılımaya bırakacağım. Tereyağını ve balı pudingin biraz ılıdıktan sonra ekleyeceğim. Biliyorsunuz balın ısıyla temas etmemesi gerekiyor. O yüzden tereyağı da çok güzel daha bir kıvam verecek pudingimize. Onları birazdan ekleyeceğim.
Ve şimdi artık altını kapatıyorum pudingimin. Gördüğünüz gibi tam kıvama geldi. Bir kenara alıyorum ve ılımasını bekliyorum. Evet, pudingimi soğuttum. Şimdi artık tereyağımı ve balımı ekleyebilirim. Önce tereyağından başlıyorum. Dediğim gibi tereyağı zaten kıvamını daha güzel hale getiriyor. Soğuyunca daha da güzel bir kıvam alacak. Önce güzelce tereyağını karıştıralım. Evet ve balı da ekliyoruz. Bu arada meyve miktarını arttırıp bal miktarını azaltabilirsiniz. Yani ne kadar lezzetlendirmek, tatlandırmak isterseniz o şekilde malzemelerle biraz oynayabilirsiniz. Balımızı da ekledik. Yine karıştırıyorum. Bu arada balı şeker yerine, yani normal pudinglerdeki toz şeker yerine, keçi boynuzu ununu da bildiğiniz gibi kakao yerine kullanmış oluyoruz. Evet, şimdi artık kaseleri alabilirim. İçinde çok güzel muz parçaları var. İsterseniz altına bebe bisküvisi ya da çocuğunuzun sevdiği herhangi bir bisküvi de koyabilirsiniz.
Evet, pudingimiz hazır. Şu şekilde iki tam kase puding çıktı bu ölçülerle. Kaseden kaseye farklılık gösterir tabii ki. Tüm deneyecek herkese afiyet olsun şimdiden.